sekiz Haziran iki bin yirmi ikide sabaha karşı evlerine baskın yapılarak gözaltına alınan on altı gazeteci meslektaşımız sekiz günlük gözaltı sürecinin sonunda on altı Haziran iki bin yirmi iki tarihinde tutuklandı. Sorgularında ürettikleri haberleri, hazırladıkları, yaptıkları programlar soruldu. O haberleri neden yaptın? Bu programın içeriğini ne şekilde belirledin? Neden bu dili kullandın? Niye Dicle Fırat Gazeteciler Derneği'ne üye olduğun gibi aslında cevabı sadece sana ne olan, akla ziyan sorular soruldu. Savcılık makamı tam yüz doksan yedi gündür iddianamesini henüz hazırlamadı. yüz doksan yedi gündür meslektaşlarımız neyle suçlandıklarını bilmeden, belirsizlik içinde özgürlüklerinden mahrum, Türkiye Gazeteciler Sendikası Hukuk Birimimiz tarafından çeşitli tarihlerde Diyarbakır cezaevlerinde meslektaşlarımızla görüş gerçekleştirildi. Bu görüşmelerde çeşitli hak ihlalleri de tespit edildi. Basın özgürlüğü kısıtlanan gazetecilerin haber alma hakları Yeni Yaşam, Evrensel ve Bir Gün gazeteleri verilmeyerek Halk T V, K R T, T R, T L T, Tele bir, A R T T V engellenerek ihlal edilmektedir. Fahiş kantin fiyatlarına maruz kalmakta, sanayi tarifesiyle yüksek elektrik faturası ödemek zorunda bırakılmaktadır. Görüşçü olarak yazdıkları aralarında basın mensuplarının da olduğu isimler İdari Gözlem Kurulu'nun keyfi gere-, gere ve gerekçesiz kararlarıyla engellenmektedir. Altı buçuk aydır hiçbir tutuk incelemeleri duruşmalı olarak yapılmamış, dosya üzerinden yapılan incelemelerde tutuklu gazeteciler ve avukatları da dinlenmediği gibi otomatik olarak tutuk kararı devamı verilmiştir. Sohbet, sosyal aktivite ve spor gibi sosyal hakları mevzuatın gerektirdiği ölçüde tesis edilmemektedir. Gazetecilerin mektupları gönderilmemekte, gelen mektuplarsa teslim edilmemektedir. Hastane sevkleri geciktirilmekte, gazetecilere kelepçeli muayene yapılmaktadır. Kadın gazeteciler çift kelepçe uygulamasıyla hastaneye onur kırıcı bir muameleyle götürülmektedir. Yine kadın gazetecilere çıplak arama dayatılmaktadır.